Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bakalım falımızda, bugünkü günlük falımızda neler var. Bakın şurada hemen bir ufak bir kalabalık çıkmış. Burada güzel kısmetleriniz var. Haneniz içinde aydınlık temiz çıkmış. Böyle bir isteme olayı gibi, böyle bir nişan yüzük gibi bir şeyler çıkmış sanki. Bakın V, V, U harfleri var. Şöyle yakından bakalım. Evet, V ve U harfleri çıkmış arkadaşlar. Böyle dağlar gibi sıkıntılarınız varmış ama inşallah sıkıntılarınızı üstü aydınlık atlatacaksınız. Sıkıntılarınız falan gidecek. Bak biraz gözyaşları var. İnşallah sevinç gözyaşları olsun canlarım. Evet, sıkıntılarımızı atlatacağız İnşallah. Böyle bir tarafa doğru toplanmaya başlamışlar. Bir yolunuz var, uzun bir yolunuz. Sanki böyle bir hafta ya da bir ay gibi bir zamanda uzun bir yola gideceksiniz. Yolunuz da açık çıkmış. Gittiğiniz yolda çok büyük bir kalabalık var. Ama ne kalabalığıdır bilemedim. Çok kalabalıklar var. Bakın böyle hanenizin üstünde laflar, sözler hiç tükenmiyor, hiç bitmiyor. Biri bitiyor, biri başlıyor, biri bitiyor, biri başlıyor. Bu insanların hiç çenesi durmuyor. Yani birine bir şey söylüyorsun, bir bakıyorsun arkandan dünyalar kadar laf olmuş. İyi niyetle bile söylediğim bir şey böyle dağlar, tepeler kadar büyüyor sanki. Bak burada bir el çıkmış böyle hanenin içine doğru uzanmış bir el. Allah fırsat vermesin inşallah arkadaşım. Evet, burada senin güzel yolların var. Bak şurada bir, sanki burada bir çanak gibi bir şey çıkmış. Sanki onun içine senin paraların doluyor gibi. Sanki böyle bir para birikiyor senin için. Belki bir iş yapıyorsundur da oradan gelen paraları biriktiriyorsundur. Sanki böyle bir çanağın içine paraların birikiyor. Ve sen o paraları alacağın zaman göreceksin ki senin beklediğinden daha çok. Bak burada büyük bir arsa çıkmış. Böyle bir arsa gibi, bir arazi gibi bir yer var. Böyle siz 4 kişi oraya gidiyorsunuz. Sanki orayı bakıyorsunuz oraya, yani nasıl, güzel mi, verimli bir yer mi gibi. Belki de tarla gibi bir şey bile olabilir. Sizin buradan kısmetiniz var arkadaşlar. Bakın bütün her yerden gelecek olan paralarınız da burada birikiyor. Evet, bir yolunuz daha çıktı. Bakın şurada bir yolunuz daha var. Sanki bugünlerde hane içinde sürekli tartışmalara girer gibi çıkmışsınız. Böyle eşinizle, annenizle, babanızla bilemiyorum yani. Böyle sürekli tartışmalar içinde çıkmışsınız. Çok bunalmışsınız artık bu tartışmalardan falan.
Bilmiyorum ki acaba bu ay döngülerinden mi oldu? Hep böyle çıktı bugünlerde fallarımız. Hep tartışmalı, sıkıntılı. Evet, şurada böyle bir dağın tepesine tırmanır gibi çıkmışsın. Zirveye çıkacaksın yakın zamanda ve o zirvede yalnızsın. Hiç kimse, hiç kimse yok. Bir tek sen varsın orada. En tepedesin, en güzel yerdesin. Şurada büyük, büyük bir karga çıkmış. Yakında böyle biraz sıkıntılı haberler alabilirsin. Böyle <laughs> hanene gelmek isteyen, hanene doğru adım atmış insanlar var ama asla onları istemiyorsun. Sana hep sıkıntı yaratan, sıkıntı getiren insanlarmış. Bak 3-4 kişi hanene doğru gelmişler ama istemiyorsun. İstemiyorsun fakat karşı çıkamıyorsun. Kendini güçlü mü hissetmiyorsun acaba? Acaba sözün mü dinlenmiyor? İnşallah herkes yakında gerçeği, doğruyu görür de sen de bu insanlarda. Bak burada fırça çıkmış. Böyle bir şeyleri fırçalayarak temizlemek ister gibisin. Hayatını sanki böyle yeniden bir düzene koymak, kendine yeni başlangıçlar yapmak ister gibi çıkmışsın. İnşallah çok güzel başlangıçlar olsun. Evet, güzel kısmetlerin de var. Bak burada muradına ereceksin yakın zamanda. Karınca gibi çalışkan çıkmışsın. Aslında çok çalışkan bir insansın. Böyle boş durmayı da sevmiyorsun. Bir işi yaptın mı en mükemmel şekilde yapmayı seviyorsun. Asla alelade iş yapamıyorsun. Ya ne bileyim, bir temizlik işi bile olsa dip köşe oldun mu en güzeli olacak senin için. Böyle asla aralar yok. Hep uçlardasın. Ya hep ya hiç. İnşallah iş kısmetlerinden de güzel iş kısmetlerin olur. Bak şurada da var ya böyle sanki ortaklık iş yapmak isteyen birileri var da onun da yolları çok açık çıkmış. Bak üstü çok temiz, çok güzel kapılar açılmış onun içinde. İnşallah böyle yapmak istediği işlerde de hep muvaffak olacak. Güzel yani, güzel kısmetli çıkmış. Ortaklık yapmak isteyenler, isteyen arkadaşlarımız falan varsa böyle el sıkışmalar falan var yani. Güzel kısmetli de çıkmış. Bak burada kocaman bir tavuk oturmuş böyle kısmetlerinin tepesine. E ve R, adının içinde E ve R harfi olan mesela böyle Ersin gibi, Erhan gibi, içlerinden bir tanesinin belki ismi böyle olabilir. Güzel kısmetli çıkmışsınız. Evet bakın, lafları sözleri boş verin arkadaşlar, hiç umursamayın. Onlar zaten hiçbir zaman susmuyorlar. Evet, gözyaşlarınız var dedim. İnşallah sevinç gözyaşları olsun. Bak burada var ya, Kocaman bir kuş gördünüz mü? Bak kocaman bir yumurta getirmiş. O kadar büyük kısmet ki çok güzel. Büyük bir kısmetiniz var. İnşallah bütün sıkıntılarınızdan, dertlerinizden, kederinizden, bak böyle hatta yumurta gibi şeyin üstünde çıkmış o. Dertlerden, kederden, sıkıntılardan tez zamanda kurtulacağız inşallah. Allah'ımın da izniyle her şey bizim için olumlu olacak. Evet. Şurada sanki böyle bir temiz bir yoldan gelecek temiz bir kağıdımız var. Sanki bakın böyle sıkıntılarımız sıyrılmış gitmiş, güzel kısmetlerimiz var. Bak burada kocaman bir kuş, hatta yumurtası bile çıkmış yani. Sıkıntıların gidecek, güzel kısmetlerin var, yakın zamanda geliyor. Beklediğin bir yerden param var, bir türlü gelmemiş. O da Allah'ın izniyle yakında gelecek ve beklediğinden bile çok gelecek. Yani sen böyle şaşıracaksın, bu nasıl bu kadar çoğaldı diye. Hane içinde yaşadığın sıkıntılar, dertler, kederler inşallah hepsinden kurtulacaksın. Büyük bir kısmet hanene girdi girecek. Böyle bir yaptığın iş var sanki, böyle evde kendi kendine yaptığın bir iş var. Ondan da güzel sonuçlar alacaksın. Güzel meyvesini yiyeceksin. Bak burada paralar var. Böyle bir miktar paralar gelecek sana, peş peşe peş peşe çıkmış yani bu paraların. Belki ailenden, eşinden, dostundan bir destek görebilirsin sıkıntılı durumundan çıkmak için. Şurada bak senin için temiz bir kapı açılmış. Hatta bu kapının tam ortasında sen çıkmışsın. Bu kapıdan geçtiğinde çok ferah, çok rahata ereceksin. Balık gibi büyük, kocaman kısmetlerin var. Arkadaş ortamların kalabalık çıkmış. Kalabalık ortamlara giriyorsun. Hatta böyle arkadaş ortamında çok da sevilen birisin. Sanki böyle uzun zamandır görüşmediğin insanlarla da hep böyle bir karşılaşmalarım var. Hatta sen de şaşıracaksın yani yıllardır görmemiştim, nereden çıktım falan. Böyle uzun uzun görüşmeleriniz, uzun uzun konuşmalarınız var. Hatta da böyle <laughs> bundan sonra görüşmek için yani birbirinizle haberleşeceksiniz. Bir de uzun zamandır görmemişsin ve çok da özlemişsin. Çok da kısmetli, zengin bir arkadaş. Böyle güzel kısmetleri bulmuş, yakalamış. Güzel güzel de işleri var onun. Bak deve yüküyle kısmetin geliyor. Telefon görüşmelerin var. Güzel güzel telefon görüşmeleri seni rahatlatacak. Sana iyi gelecek insanlarla birlikte olacaksın. Artık seni bunaltan, sana sıkıntı veren hiçbir şeyi istemiyorsun hayatında. Çok da iyi yapıyorsun. Kararlı ve net davranırsan herkes zaten kendi yolunu çizer arkadaşım.
Evet, bugüne kadar bazı konularda karar verememiş gibisin. Bazı hep kafanda soru işaretleri varmış. İşte bundan sonra ben ne yaparım, nasıl olur gibi düşüncelerim varmış. Ama bu saatten sonra artık böyle düşüncelerinde kalmamış. Ben ne yaparım, ne olurum, bana ne olur gibi düşüncelerinde kalmamış hiç. Artık bundan sonra cesur davranmaya karar vermişsin. Bak şurada da sanki birisiyle bir masa başında oturmuşsunuz. Karşınızda biri var. Böyle bu kişi sizi uzlaştırmaya çalışır gibi çıkmış. Yani ikinizin arasında bir problem var da bu kişi sanki böyle işte sizi ya bir araya getirmek ya da böyle sizi uzlaştırmak ister gibi çıkmış. Güzel kısmet var oradan sana. Sanki böyle bu uzlaştırma olayı tatlıya bağlanacak gibi görünmüş de sana oradan güzel kısmet var. Kısmetini de alacaksın. Bakın böyle birinin mahkemelik bir olayı falan varsa arkadaşlar sakın bugünlerde kimseyle tartışmalara, kavgalara girmeyin. Yani ne dışarıda ne bileyim böyle trafikte tartışırsın falan, bunlar iyi sonuçlanmayacak gibi görünüyor. Bakın burada eğer mahkemelik bile olsanız sanki sizin için güzel sonuçlanmayacak bunlar gibi görünüyor. Aman arkadaşlar dikkatli olun, insanlara uymayın. Yani kötü insanlardan Allah hepimizi korusun, kollasın. Evet, sıkıntılı durumlardan çıkarız inşallah Allah'ımın da izniyle. Güzel kısmetler geliyor. Evet, E harfli. Bakın hep E harfi çıktı bugünkü falımızda. Bu E harfine bir dikkat edin arkadaşlar. Adının içinde E harfi olan ya da baş harfi E harfi olan, adında soyadında olan bir insanla ilgili bazı bir gelişmeler var. Bu insanla bir ortaklıklar kurulabilir. Belki bu bir firmadır. E harfiyle başlayan bir firma olabilir ya da bunlarla ilgili bunlarla güzel bir çalışmalarınız olabilir ya da bir yere danışmanlık yapabilirsiniz, ne bileyim böyle güzel kısmetleriniz var yani arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar lütfen sokak hayvanları için böyle bir kap su, bir kap mama vermeyi unutmayın. İnşallah verdiğinizin 10 katını, 1000 katını geri alırsınız. Sizin hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın canlarım.